Koyma.
Ha, ha. Ha domates.
Maşallah maşallah.
Ha.
Almaya kalksam bir kilo var değil mi ana?
Herhalde bir kilo var. Orada var bir kilo daha var ha orada.
Bunlar da yeşersinler, sararırsa inşallah.
Kararırsa. Onun e, yemeği yapıyordu şeyde güzel oluyordu.
Göğ domatesinden azıcık bulgur atıyorlardı galiba.
Azmi. Ha ha.
Güzel oluyordu. Biberimize de bakalım. Ana, ama şey, salatalıklar çiçek açmış. İnşallah döker. Şeye de bakalım.
Ha o büyük biberi de al, büyük biberi. Büyüğünü al.
Hı.
Düştü.
Efendim. Maşallah maşallah.
Mesele de var al alayım mı?
Fasulyesini gezelim anne.
He?
Gezelim bir uçtan gezelim. Şu büyüsü. İki tane daha var bak dökmüşler. Büyüsünler. Gezelim de. Bir de aşağıya gezelim bakalım var mı yok mu? Bir şey, ama bir sofra gibi bez, bez gibi bir şey getireyim mi?
Ha o domatesi boşalt da o çantayı getir.
Öyle mi yapalım?
Ha, domatesi boşalt da yere. İlane bir şeye koy. Olma.
Olmuşları, olmuşları tohum yaparız.
Ermişleri. Kız tohum olmaya dediğimi mu diyor mu?
Bilmiyorum işte. Onu karı şey yaptık ama hangisi oldu hangisi olmadı bilmiyorum. Bir uçtan alalım. Bir daha döker. Çiçek, çiçeklenmiş baksana. Çiçekleri. Abi yağmur iyi gelir inşallah. Tarlada ne olmaz? Şurada çeri domatesi. Vallahi kahvaltıda mis gibi. Hoş gören topladık bir tutam.
Al şu hasileleri onu.
Bak.
Domatesi boşalttın mı üstüne?
He. Çiçeği var anne. Kendi çiçeği var.
Çiçeği var kendi yok.
İnşallah kendi dolu. Ne güzel dolu dökmüş yapmışlar. Ağrımaz.
Daha onları dedim ki size alın da yiyin kızım dedim. Ne aldın? Hani daha onlar erimiş daha onlar. Daha misiller olmuş.
Tohum olsun diye dedim da. Tohumum yok ya bu sene.
E?
Tohum olsun.
E tohumu bir yerden buluduk. Onlar ziraat misiri bir de.
Bu tikenler hemen çıkıyor görü.
Bunları köküyle, hındık bıçağıyla alacaksın. Bir yere yığacaksın.
Aldık yani aldık yine çıktı.
Yine çıkıyor işte boyuna. Keseceksin yetiştirmezsen.
Ha. Bahçenin içinde olmasa yetiştirir de çıkmış yine hemen. Maşallah.
Şöyle çek şöyle maşallah şuna bak.
Ha.
Ne ne divan
Baş baş bahçe yine bir, bir yemeklik buldum yani. Bereket versin.
Cam herkesin topladığı herkesin mi?
Herkesin topladığı herkesin anacığım. Sen nasıl istersen öyle anacığım.
Ben senden almayayım almayayım.
<laughs>
Sen benden şey çok topladın diyorum da ben almayayım senden.
Bundan sonraki mi olsun?
Ha.
Tamam. <laughs>
Bundan sonraki topladıkları.
Tamam anacığım. Sen nasıl istersen öyle olsun. Buraları gel geleli eksiydim olurdu da. Artık seni ölmezsek. Nane de ya, mis gibi koktu derken biliyor musun anacığım?
Hmm.
Ne kadar güzel koktu.
Ay, salata yaptı o doğru.
Maydanoz var diye şurada kayboldu. Ha bu şeyde.
Tohumunu ha neredeydi o?
Ha buradaydı.
Oraya dökülmüştür o tohumu da orası temizlenince biter orada.
İnşallah.
Ha şunu da salla ha şunu şuraya doğru.
İnşallah.
Ha şu kıvırcık tohumunu var ya diye boş yere salla. Şey yaparsın.
Bir bakalım. Tökülsün böyle.
Ben kadar toplayabildin mi? Ha.
Sen kadar toplayabildin mi?
Ha ben bak.
Aha. İyi maşallah.
Sen topladığını almayayım. Kendi topladığımı alıyorum ben. <laughs>
<laughs> Herkesin topladığı herkesin olsun. Alman usulü.
Ha. Hındığını da almayayım. Al hındığını da. Üç tane, dört tane de hındık dedi.
Şu lahanaların diplerini açayım da. Şöyle. Kaç kere.
Dört tane de hındığını aldım.
İnşallah döker. Ne diyeyim. Rabbim nasip.
Naneleri yolladım mı?
Hemen o domateslerden topladığımız domateslerden salata yapayım. O yemeğim de var. Ben şeyi yaptım. Ee, ne derler anneciğim? Yap, yapraktan değil, asma yaprağından şey yaptım.
Şey yapar.
Bulgurunun patatesinden, şey patatesinden demişim. Öyle yine yaptım bakalım. Ispanak yemeği gibi. Beğeneceğim.
Ne yaptıysan onu işte.
Bakalım.
Emine kadar olmayan, olmayan mı? Emine'nin şimdi bir Şimdi senin peşine.
İncirleri yemeden gideceğim herhalde bu sene.
Gülsüm bu bundan mı acaba kızım abi?
Dur geliyorum bakayım.
Ha söyle.
Ana neydi neyden dedin?
Aha, aha şu yemiş dikmesi bunlardan mı acaba?
He hepsi burada.
Aha burada dikme var. Onu, onu alacağım ha.
Tamam.
Şunu.
Evin önündeki kurumuş ya sen şey yaparsın.
Ha, onun kuruduğu yere dikeceğim.
Hadi içeri gidelim bir şeyler yapalım. Vallahi hizmet etmediğim halde Allah vermiş be. Vereyim verince vereyim.
İki de karabalcanım vardı ha.
Maşallah.
Gördün mü?
Gördüm. Orada domateslerim de çok güzel olmuş. Biber
Yavrum, aha bunu hındık bıçağıyla kes. Şunu kes hındık.
kestim kestim. Gelince yine büyüdüler onlar. Geçen geldiğimde kestim. Bu sefer kesmedim de. Sen aşağıdaki bebeleri görmedin mi?
Görmedim, görmedim.
Ay, hemen kenarda orada iki tane.
Al o zaman salataya doğrayalım birini.
He. Ben geleyim de alayım bunları.
Ben görmedim.
Anam diyor ki topladıklarım benim diyor. Tamam ana dedim, senin olsun dedim. Yine bir bak bir tutamdan fazla. Şurada danamızın yanında. İnağımızın. Rabbim sen nelere kadirsin. Şurada bir tane pezi var. Bir, bir tabak şeyi çıkıyor. Yema.
Bunu niye yapalım Gülsüm?
Ne yana?
Ha bu.
Onu sökelim daha böyle atalım bitsin. İşte buraya atmayalım ama buraya şey yapacağımız. Bir şey yapmayın dedi buraya.
Ha. Dikelim o zaman o yana. Şey o yana ayıklayalım da o yana dik, ekelim.
Ekelim.
Tohuma ihtiyaç yok ki.
Maşallah maşallah tohum olmuş. Üç tane var şimdi tohum. Gördüm bir de demin gezerken gördüm.
Ve orada bir de acı biberim var bir tane.
Vallahi mis gibi. Mis gibi. Anacığım gördün mü?
Hay maşallah. Maşallah. Şurada bir tane daha var ama yok.
Dur. Bir tane daha gördüm burada da. Vallahi salatalık. Aha fasulye gördüm.
Gülsüm az da yoğurdun işte yemek yap da
Gördüm domatesten yemek mi yapayım?
Şimdi Boncuğu ya be.
Çorbasını yapacağım şimdi sana.
Niye?
Bu domatesin.
Dur çorbaya beklemiyorum.
Bey, anne sıcak suyumda, demlikte sıcak suyum.
Yok babanla yok ben babanla şey yaparım. Buraya gelemiyorum daha. Var mı daha burada? Yok.
Var var. Var.
Domates.
Daha.
Ha şuna bak ha. Şu domatese bak maşallah.
Bunlar.
Bunlara gelmeyeyim yukarı gidiyorum.
Git.
Hem başım ağrıyor. Hem başım ağrıyor hem.
Tansiyonun mu çıktı? İlaç içmedin mi? Ay maşallah anneciğim.
Ha ha dayı diyeyim ya burada da var öyle.
Ne kadar güzel.
Ne için diyeyim ben de sana onlardan. Yap işte sıkın
Vermiş Rabbim. Anne ben bunun farkına vardım. Bu arada fasulye şey biber güzel oluyor. Domates pek güzel olmuyor da. Bu arada biber güzel oluyor. Olduğu zaman. Geçen sene de biberim güzeldi burada. Hadi eve gidelim. Dedi ki kızım dedi çorbayı iptal edelim dedi. Çorbayı akşam yaparsın, akşama yaparsın dedi. Acelesi var.
Yiyelim de ondan sonra işte, haydi.
Şimdi salatamı yaptım. Yumurta, anam tereyağı şey e, yumurta getirmişti. Onları pişirdim.
Balkonda mı kıldın namazı siccade burada?
Ekmeğimiz de var.
Hay maşallah.
Ondan sonra bizlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Ekmeğim de var. Suyum da var.
Yavrum, ha bunlardan biber kızarttı, otu da yeme. Ha kötü diyeyim bunu dolaba niye?
Anne yalnız hiçbir şey yenmiyor, yenmiyor. Her şey var.
Dolaba niye koymadın?
İçmeyi. Dolap buz yapıyor altı.
E?
Buz yapıyor buz.
Allah Allah.
Bahçemizi dolanmaya geldik. Şöyle yeşilliği var ama çiçeği de var. İnşallah geç yine dökecek ama yatmış. Sürükler. Yatmışlar. Lahana da bulduk. Bu dipler temizlenecek. Dallar kesilecek. Aa, bu dal bile kalkması lazım. İnşallah gidene kadar bakalım yapabiliriz mi?
Bir kapıyı örttün işte.
Kitlemedim ama. Örttüm. Hadi.
Şeyin camı çok. He?
Evet. Ya, hemen gideyim. Ha, babamla bir konuş da haberleşiriz yine akşamına falan.
Tamam.
Ben ararım ya da babam arar.
Tamam, adamı elden gelmedi izleri. Aldım çok müellef.
Tamam.
Erken dedi bak. İş yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Tamam mı kızım?
Tamam ana, ona göre haberleşiriz.
Aha.
Ya babamı sen bağırattırırsın olmaz.
Şimdi ben kendi kendime sana şöyle desem olmaz.
Tamam anacığım. Ben de evime gideyim. Sana da hayırlı akşamlar. Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Karagöz ben bir şey yapmıyorum sana, tamam mı?
Bakma diye ben bir şey yapmıyorum. Biz de anamla hasta ziyaretine gittik. Oradan geldik. Şimdi ben de eve çıkıyorum.
Bahçeye inmişti şimdi. Evet, akşam oldu. Karanlaştı. Karnım acıktı arkadaşlar. Vallahi diyorum ya, tek de olsa, çift de olsa acıkınca karnın acıkıyor yani. Tek de olsak acıkıyoruz. Hemen ben de annem acele etmişti. Baban evde tek diye. Dedim. Çeri domateslerimi böyle yıkadım. Bol suyla yıkadım. Suyu gece aldım. Ben şimdi bunları ufak ufak doğrayacağım. Bilmiyorum gözüküyor mu ama gözüküyordur herhalde. Evet, ayarlayayım. Küçük küçük hemen iki dakikada doğrayayım. Bahçenin domatesleri yere değenler biraz şey yapmış. Önce biberlerimi biberlerimi doğrayayım da bunlar kavrulurken domates çorbası yapacağım arkadaşlar. Bol yine bilmiyorum bilenleriniz var mı? Eskiden bu babaannem çok yapardı. Bu bunlardan bahçelerde çok olurdu. Mısır fındık yoktu ya, böyle ufak civil domateslerden. Ee, bedunlara, bedunlara, hatta babaannem bedundan ziyade küp kullanırdı. Küpü vardı onun. Küplere koyardı. Bedunlara işte küplere koyardı. İçine de tuz atardı. Kışında sarımsak işte bol bol şey yapardı. Çorba yapardı. Ben de şimdi bugün aklıma geldi. Geçen sene de yaptım ama videosunu çekmemiştim. Ay, telefonum ayağa takıldı. Ee, videosunu çekmemiştim. Şimdi biberlerimi doğradım. Biraz acı gibi. Acıyı seviyorum. Hemen şöyle civil domateslerimi de doğrayayım. Çok şey, parça parça yapmayacağım. Bir kere keseyim ortadan, tamam. Ben bu şekilde domateslerimi doğrayayım. Biberlerim kavrulsun.
Bol domatesli sıcak sıcak çorba yapacağım. Hazır çorbadan daha güzel olacak inşallah. Ama domates çok olsaydı bu sene ben de koy, kuracaktım şeylere de. Bakalım inşallah gidene kadar olur. Ne çıkarsa. Olmazsa oraya varınca. Hepsini doğradım. Çok ufak da doğramadım. Kavruldu biberler. Hemen bunu da koyuyorum. Menemen yapmıyorum. Aa, ben sarımsak koyacaktım. Neyse atayım. İki diş sarımsak getireyim. Hemen sarımsağı biberle kavuracaktım ama unuttum. Çok da ince yapmıyorum ki şey yapsın. Şimdi pardon, özür dilerim, ses çok oldu. Bunun ağzını kapatayım. Çok acıktım çünkü kettle'da da suyumu kaynattım. Kaynar su koyacağım. Birazcık altını açayım. Burada da mısır koydum. Süt mısır. Annem sağ olsun gelirken getirmiş iki tane. Ben de dedim, benim çok sevdiğimi biliyorum. Mısırı çok seviyorum arkadaşlar. Süt mısırı bayılıyorum, çok seviyorum. Bu biraz olsun. Karanlık mı düştü ne? Şimdi domatesler bayağı bir kavruldu. Bir tık fazla yapıyorum. Yanına bir şey daha yaparım. Taşıyım içeri. Bol domates. Suyum kaynasın. Tuzunu da atayım. Pardon, tuzunu atmadım. Mısırım da pişti. Bunu da tuzunu atayım. Tuzu da olmasın.
Bir iki dakika daha kaynasın. Bunun altını açayım da. Çorbamın suyu kaynadı arkadaşlar. Hemen gördüğünüz üzere bu fırınlanmış misir unu lahana çorbalarında da kullanıyoruz biliyorsunuz. Sadece kuymakta kullanmıyoruz. Bunu balık kızart, istediğin şeyi yap. Şimdi çorbamı özleşmesi için hemen bundan atıyorum. Bunu da kıvamını kendimiz ayarlıyoruz zaten. Ölçülü yapmadım. Aslında ölçülü de yapsam yap, yapan arkadaşlarımıza fikir olurdu. Aynı lahana çorbası gibi beş dakikada azıcık daha istiyor. Bilenleriniz var mı? Yorumlarda görmek istiyorum. Böyle çok yapardı. Ben de aklıma geldi şimdi. Hatta bu turşusunu böyle yaptığın zaman ondan bile çok güzel olurdu. Ekşimsi ekşimsi kışın. Yokluk vardı ama mutluluk vardı. Huzur vardı. Bir an her zaman söylüyorum. Şimdi her şey var ama tadı tuzu yok insanların. Oh. Bir taşın böyle kaymasın. Robottan da çekebilirsiniz. Fikir olsun diye de söylüyorum. Ben çekmeyeceğim. Ben böyle sevdiğim için. Robottan da çekebilirsiniz blenderla. Domatesleri hani şey yapması için. Hemen böyle canım istediği için böyle yaptım. Tamamdır. Allah fokur fokur. Size nasıl geliyor bilmiyorum ama madem tasımı da alayım. Çok küçük değil mi? Soğusun, az koyacağım. Yesem bana yetiyor. Suyundan da azalayım. İşte böyle değerli takipçilerim. Altını da söndüreyim. Mısırımın altını da söndüreyim.
Keşke annem de olsaydı şimdi. Hı. Annem de olsaydı. Allah razı olsun. Bugün dolu dolu geçti. Soğusun biraz. Bana afiyet olsun. Sizler de ne yiyorsunuz? Sizlere de afiyet şeker olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizimle kalın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Allah her şeyi gönlünüzce versin. Sizlerden de bizlerden de razı olsun inşallah.